Direksiyon dersi videomuzdan herkese merhabalar. Bugün Denizli Pamukkale'deyiz. Karşıda beyazlığı görüyorsunuz. Şimdi burada gidişli gelişli olan bir yol var. Orada biz arabayı nasıl kullanmamız gerekiyor onun hakkında bilgi vereceğim. Hem birlikte gezeriz. Hızımız elli, elli elli gidiyoruz biz şu anda. Üçüncü viteste ben gidiyorum. Kanalımda Pamukkale ile ilgili videoları da izleyebilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirimler tümü seçeneğini açıp yeni yüklediğim videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bu yol tırtıklı olduğu için ben vitesimi ve hızımı düşürdüm. İkinci viteste yirmi yirmi gidiyoruz. Bakın karşıdan gelen araçlar var. Yayalar var. Bu arada Pamukkale hakkında da bilgi vereyim. Burada Pamukkale'ye giriş ücreti seksen T L alıyorlarmış. Ee, araştırmamıza göre dediler ki müze kartı alırsanız altmış T L'ye girebilirsiniz dediler. Bu park yerleri de ücretli. Araç, otomobil sekiz T L, minibüs on iki, otobüs yirmi T L diyor. Biz paralı yere park etmeyeceğiz. Şu ileride solda mahalle araları var. Oraya girip ücretsiz park yapabilirsiniz. Biz Ankaralı olduğumuz için öyle her şeye, her isteyene para vermemeye çalışıyoruz.
Adam para yapıyor mesela.
Evet. Mesela şuraya otelin önüne çekiyorsun. Adam diyor otelin önünü de kiraladım diyor. Para istiyor. O yüzden otopark ücretine hayır diyorum. Otopark ücreti vermiyorum. Evet, şu anda yolumuz başladı. Gidişli gelişli asfalt yol. Bakın bu yol çizgisi var. Sürekli düz çizgi olduğu zaman bu yolda sollama yapmak yasaktır. Bizim bu yollarda dikkat edeceğimiz olay şu sağdaki çizgi ve soldaki çizgiyi virajlara girerken ve düz yolda giderken bunları taşırmamamız lazım. Bakın burada tabelada gösteriyor. Sağa kıvrılıp sola devam edeceğiz. O yüzden hızımız şu anda altmış. Ha, hızı basıp seksen doksanla da gidebilirsiniz ama tehlike oluşturur. Bu yollarda sert viraj çok olur. Ya da hızlı giren araç virajı taşırır, senin şeridine gelir. Ya da sen hızlı girersen karşı taraftaki aracın şeridine taşırırsın aracını. Ya da banketten uçarsın. Tamam, bak burada kesik kesik çizgiler var. Diyor ki sen sollayabilirsin diyor. Diğer taraf, sol taraf çizgi dümdüz ama benden tarafa kesik kesik çizgi olduğu zaman ben sollayabilirim anlamına geliyor bu.
Bakın ileride bariyer yapmışlar. Sağ viraj dönüyor. Oraya hızımız yavaş gireceğiz. Mesela şu anda yetmişe çıktım. Ben dördüncü vitesteyim. O virajın başlangıcında ben hızımı ve vitesimi küçülteceğim. Bak adam bizi solluyor. Bu tehlikeli. Eğer onun çıktığında arkadan karşıdan araba gelseydi çarpışırlardı. Yani bunu bu, bu şoförün otuz beş plaka İzmir'den gelmiş. Bunun araba kullandığını göstermiyor. Yani bu şoför değil. Bak adam çizgi koymuş. Sollama yapma diyor. Sollama yapmayacaksın. Bakın gaz vermeden ben altmış altmış iniyorum üçüncü viteste. Bakın fren pompaladım. Çok keskin burası. Biraz içten alıyorum. Hafif gaz verdim. Düzlüğe çıktım. Bakın yine aynı şekilde bariyer yapmışlar buraya. Uçmasın insanlar diye. Bak Mercedesçiye bak. Hızlı geliyor, biraz dışa kaydı. Yani hangi marka arabayı kullanırsan kullan, burayı doksanla döndüğün zaman şeridi taşırırsın. Yer çekimi kuralları mı, ivme çekim kuralları kanununa göre buraya doksanla giremezsin. Bak şu yola nasıl doksanla gireceksin? Hızım kırk kırk beş. Hafif gaz veriyorum üçüncü viteste devrimi düşürmeden. Bakın altmışa çıktım. Gazı hafif kestim. Çünkü şurada şu üç tane ok işareti kırmızı tabela keskin viraj olduğunu söylüyor. Bariyerleri de ben gördüğüm için burasının çok keskin viraj olduğunu bariyerlerden de anlıyorum. Bakın yavaş yavaş dönüyoruz. Hızım elli. Üçüncü vitesteyim. Sizin aracınız üçüncü viteste çekmez. O zaman iki ile dönersiniz. kırk elli kırk elli. Bir de hızlı gitmiyoruz çünkü bu yollarda kaza biraz fazla sayıda oluyor. Ya da kazaya neden olacak unsurlar fazla oluyor. İşte aracı bozulan oluyor. Çarpışıp da duranlar oluyor. Ondan dolayı yavaş hızla gitmekte fayda var. Bak adam bizim şeritte geliyor. Selektör yaptım. Evet, şurası Pamukkale'nin kuzey kapısı girişi diyorlar. Aşağıdan soruyorum, diyorum ki yukarı vardı diyordum. Orası açık mı? Oradan girebiliyoruz mu? Aşağıdan diyorlar ki yok diyor, ora kapandı. Bak keskin viraj. Bak görüyor musun? İyice yavaşladık. otuzuna döndüm bak burayı. Yani bu tür yollar böyle olur. Bu kapı kapandı diyor. Buraya geldim soruyorum, diyor ki otopark ücreti on lira diyor. Buradan da giriş yapabilirsin diyor. Bak keskin viraja bak bak.
Bakın arkamızda araçlar var. Ben şu anda altmışla gidiyorum. Yol çizgisi dümdüz. Tamam mı? Bak. Sollayan olacak mı olmayacak mı? Bak. Dörde çektim. altmışla gidiyorum. Yol çizgisi kesik kesik oldu. Görüş mesafesi açıldı. Karayolları diyor ki sollayabilirsen diyor, solla diyor. Yani yol şu anda sollamaya müsait. Bak şurada tekrar çizgi düz çizgi oldu. Sollama yasağı geldi. Her iki taraf için de. Bak arkamdaki kişi sollamaya çıktı. Düzgün çizgi devam ediyor. Bak öbürü de sollamaya çıktı. Karşıdan gelen araba var. Bak, bunlar tehlikeli araba kullanıyor. Böyle araba kullanacaksan benim kanalımı kapat. Kanalımdan video izleme. Yani o derece söylüyorum. Bu hatayı yapan izleyicim varsa lütfen direksiyon dersi videolarımı izlemesin. Yani ben anlamıyorsam, bu hatayı yapıyorsan lütfen izleme benim videomu. Radar elli diyor. Çünkü şehir içi yerleşim yeri içerisine giriyoruz. dörtten üçe düşür. Zaten kamera koymuş. Bu Karahayıt diye bir yer var. Oraya geldik. Yine kanalımda onun videosunu izleyebilirsiniz. How much minute? Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.